Merhaba efendim.
Merhaba.
Komşunuzum ben. Size et getirdim. Bugün de bayram. Dün açmadınız kapıyı.
Hanımefendi.
Nurten efendim. Nurten.
Evet Nurten Hanım.
Buraya yeni taşındınız ve kimseyle görüşmek istemiyorsunuz biliyorum. Girebilir miyim?
Biraz yorgunum Nurten Hanım. Kendimi de iyi hissetmiyorum. Ama buyurun içeri.
Ben artık birbirimize kahveye gelir gideriz diye düşündüm. Artık biz bizeyiz. Birbirimizi anlar dertleşiriz diye.
Tabii tabii.
Benim gibi bir ev hanımı için dünya sadece bir apartman. Böyle iki kapı açtınız mı mutluluk.
Peki siz içeri geçin, ben geliyorum.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Efendim, sabahtan bugün bir rüya gördüğünüzü hissettim. Kötü bir rüya gördünüz. Biraz da ondan geldim.
Hayır, yanıldınız. Kötü bir rüya değildi.
Bilemiyorum. Falınıza bakmam lazım.
Fal mı?
Evet, fal.
Ağzımdan laf alacaksınız fal bakarken.
Yoksa güvenmiyor musunuz bana? Kötü bir şeyler var. Belki de hatırlamıyorsunuz. Yani falınıza bakmam şart.
Hanımefendi, adınız?
Nurten efendim. Nurten. Çok sık karşılaşılan bir isim olduğu için unutulabiliyor.
Neyse Nurten Hanım. Falcı falına bakılanın anlattıklarıyla ilerler. Yani nasıl anlatsam... Neyse, kafanızı karıştırmayayım siz.
Yo yo, haklısınız. Siz bir şey anlatmak istemezsiniz, falcı da bir şey yapamaz. Ya da duyduklarınızı sahiplenmezseniz falcı da boşa düşer.
Bakın Nurten Hanım. Biliyorsunuz buraya yeni taşındım. Kadın halimle, tek başına. Takdir edersiniz ki çevrenin dedikodusu falan. Açıkçası biraz çekiniyorum ben. Ayrıca çok fazla vaktim de yok. O yüzden...
Ay, siz beni dedikoducu falan zannetmiyorsunuz değil mi? Üzülürüm yoksa. Bakın, kimse yalnız bir kadını hayra yormaz. Ben dedikoducu değilim. Ben buraya sizin ağzınızdan laf almak için değil, destek olmak için geldim. Benim özel sezgilerim var. Ben biraz farklı biriyim. Aslında herkeste olan şeylerden. Ama bendeki biraz daha güçlü. Anlarsınız birazdan. Dedim ya, dünya bir apartman. Ben bu konuda kendimi yetiştirdim.
Yanlış anlamayın Nurten Hanım. Buraya niye geldiniz? Fal bakmak için mi? Belli ki bana bir şeyler söylemek istiyorsunuz.
Evet. Bu yüzden rüya görmenizi bekledim. Kahveyi yapıyorum ben. Sade içiyorsunuz değil mi?
Evet.
Hiçbir şeyden haberim yoktu benim. Kapıma geldi. Sadece kapıma geldi. Israrla içeri girdi. Nurten Hanım, size bir şey soracağım. Hiç bahsetmediniz de. Eşiniz yok mu? Burada mı daha doğrusu?
Evet, burada. Akşama kadar uyur o. Yani yattığı kaldığı yer serin olsun, başka da bir şey istemez. Akşamdan sabaha, sabahtan akşama kadar.
O bile bir yük değil mi?
Ya. Yani ne yaptığınızı bilirseniz işiniz kolaylaşıyor. Neyse. Hadi biraz rüyanızı anlatmaya başlayın.
Yani hiç korkmadan yürüyordum ormanda. Geziyordum. Geceydi. Mutluydum.
Yürüyorsunuz ve korkmuyorsunuz.
Bunu söylemiştim.
Yürüyorsunuz. Beyazlar içindesiniz ve gece. Orman seslerini net bir şekilde duyabiliyorsunuz. E bunları söylemediniz ama.
Ama bunlar herkesin tahmin edebileceği şeyler.
Beyaz taşlar var. Yürüyorsunuz. Belki bir sahne.
Doğru.
Burada. Burada kan var.
Kan mı? Kan yoktu rüyamda.
Beyazlar içindesiniz ve kan var.
Doğru ama nasıl olur?
Bu kan birinin bedeninden akıyor. Yerde yatan biri var.
Peki yerde yatan kim?
Bakın, duydunuz mu?
Hayır.
Yukarıdaki sesler. İyi dinleyin.
Şimdi ayak sesleri duydum. Bir aşağıya iniyor.
Hayır, yukarı çıkıyor. Şimdi bırakın onu. Yukarıdaki sesleri dinleyin. Kocası sabaha karşı geliyor eve. Hep böyle yaparlar. Adam banyoya girdi. Çıktı. Tartışmalar alevlendi. Ve şimdi kavga başladı.
Bütün dairelerin seslerini duyduğunu söylüyordu. Gerçekten duyuyordu. Suçlu olup olmadığını bilmiyorum. Bir şey söyleyemem. Adamın sabaha karşı geldiğini nereden biliyorsunuz Nurten Hanım? Siz hiç uyumuyor musunuz?
Adam dün öğlen aradı akşama geleceğim diye. Başka bir kadının yanından geliyor aslında. İki ev var adamın. Geldiği günlerde ya sabaha karşı ya da gece yarısı gelir. Dün öğlen ona da et götürdüm. Yüzündeki sevinci gördüm kadının. Akşam için hazırlık yapıyordu. Sabaha karşı gelir ya da gelmez diyemedim.
Bunları seslerden mi anlıyorsunuz?
Duyularımla yaptım bunu. Duygularımla. Görmeyi öğrendim.
Bir ses duydum. Biri yukarıya çıkıyor.
Hayır, aşağı iniyor. Bırakın şimdi onu. Bakın. Yukarıdaki sesler.
Duydunuz mu? Kadınla adam birbirlerine bir şey fırlattıktan sonra yatak odasına geçti kadın. Kadın çekmeceyi açtı, ilaçlarını aldı. Ağlıyor. Birazdan uyuşacak. Adam kadından önce kalkacak, gidecek ve 3-5 gün sonra geri dönecek.
Şimdi bir kapı sesi duydum. Kapandı kapı.
Karşı komşunuz. Duydunuz o sesleri. Şu ayak sesleri. Biraz önce de kendi dairesine girdi, kapıyı kapattı. Duyduğunuz kapı sesi de oydu. Şimdi benim burada olduğumu tahmin ediyor. Birazdan zilinizi çalacak. Ve beni arayacak burada.
Karşı komşum. Buraya gelecek, sizi arayacak.
Evet.
<laughs> Yapmayın Nurten Hanım. Geçen gün bana kurabiye getirdi. O iyi bir insan.
Ben kötü demedim ki. Fark ettiniz mi? Bayat o kurabiyeler.
Yo, beğendim ben. Nereden çıkardınız bayat olduğunu?
Geçen hafta bana da getirdi, oradan biliyorum. Hep kurabiye getirir o. Bayat kurabiyeler.
Herhangi bir ses yok. Hani geliyordu? Hani zile basıyordu?
Şu anda kapınızı dinliyor. İyi duyamıyor. Ben içeride miyim değil miyim diye merak ediyor. Ama basacak zile.
Bakın. Benim burada olduğumu söylemeyin, tamam mı?
Peki siz burada bekleyin. Ben istediğini verip göndereyim.
Hayır. Yanılıyorsunuz. İçeri girecektir.
Peki ne yapmamı istiyorsunuz Nurten Hanım?
Sizden ricam beni arkadaki bir odaya saklamanız. Oraya girmeyecektir. Sadece seslenecektir. Burada olduğumu söylemeyin, tamam mı? Nedenini sonra anlatırım.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun geçin içeri. Kurabiyeler için size teşekkür edemedim. Merak etmeyin, afiyetle yiyorum. Hatta daha da var. Bakın tabağınız burada. Bitirince hemen getireceğim. Tabağa dolu vermek adettendir biliyorsunuz. Ama bu aralar çok yorgunum. O nedenle getiremedim.
Nurten Hanım. Nurten Hanım.
Bakın, kimseyle olan ilişkiniz beni ilgilendirmiyor. Benimle bile. Ne düşünüyorsunuz, nasıl yaşıyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilemiyorum. Ben yeni geldim, yeni...
Beni ele vermediniz, teşekkür ederim. Sizden iyi bir suç ortağı olur.
Bakın Nurten Hanım, ben artık rahatsız olmaya başladım. Suç ortaklığı filan da neymiş?
Biraz sessiz olun. Şu an kapıda.
Tamam, gitti. Aslında o suç ortaklığı yapmaya yanaşmıyor. Bütün sorun bu.
O iyi bir insan.
Ben kötü demedim. Şu bayat kurabiyeler var ya, bakkalın satamadığı elinde kalan kurabiyeler. Bir de günü geçmiş sütler. Zaten bakkal karşılığını alıyor. Bunlar karşılığında ondan faydalanıyor.
Bunu bana daha önce niye söylemediniz?
Zil çaldı, siz de panik yaptınız. Ben de bütün iyi arkadaşların yaptığı şeyi önerdim size. Birazcık suç ortaklığı. Ama siz abarttınız.
Ben tedirgin olmaya başladım. Bakın Nurten Hanım, suç ortaklığı bile yaptık.
Daha yapmadık. Ama madem istemiyorsunuz, ben gideyim o halde.
Nurten Hanım, anlatacaklarınızı söyleyin öyle gidin.
Geçen hafta eşimi öldürdüm.
Eşim yukarıda yatıyor dediniz.
Yatıyor dedim, yaşıyor demedim. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha hiçbir şey istemez dedim.
Serin serin yatıyor dediniz.
Evet, serin serin, buzdolabında.
Bu etler. Herkesi dağıttınız mı?
Evet. Şimdi herkes suç ortağı olacak.
Şaka olduğunu söylemesini istedim ama ciddiydi. Yine de onu ihbar etmeyi düşünmedim. Onu ben değil karşı komşu ihbar etti. Yine de gerçekleri tam olarak bilemeyiz ve söyleyemeyiz değil mi? Sonuçta bunlar sadece sözcükler. Sadece sözlerimiz. Doğrudan birinin yaşadıkları gerçekleri olamaz. Ben belki onu bu yüzden ihbar etmedim ve hiç etmeyeceğim. Susacağım.
Nurten Hanım. Nurten Hanım. Nurten Hanım. Evet, konuşmayacak mısınız? Kurabiyeler diyordunuz. Bayat kurabiyeler diye mırıldandınız. Ama tam bahsetmediniz.
Yedim ben kurabiyeleri. Çok beğendim. Bayat değillerdi.
Evet. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Başka bir ihtiyacınız var mı? Su isteyeyim mi size?
Hayır, istemiyorum.
Nurten Hanım. Nurten Hanım. Nurten Hanım. Nurten Hanım.